Sigara yok değil mi?
Yok. Yok. Olan da var ama.
Bir dakika. Kim var?
Olan da var ama bırakacaklar. Yok o yok. Onda hiç yok.
Kimde sigara yok?
Bizim ekipte yok.
Tamam, sigara yok.
Ekibimizin kurucusu Haydar Ceylan.
Geneli yeşil başkan bakanım bunlar.
Hepsinden geç duruyorsun.
Bravo!
Bravo. Ürün açtı. Bu kimin?
O bizim değil.
Komşunun.
Bunu alın götürün.
Enerjiye geldi.
Bunu götürün arkadaşlar. Akşama yemek yeriz beraber.
Annesi burada.
Bakanım çok teşekkür ederiz bize zaman ayırdığınız için.
Sağ olun. Çok iyi bir şey yapıyorsunuz. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ederiz. Aynı sponsoru sağ olsun.
Yani e, yürüme mi, koşma mı? Şey,
Her şey var.
Hepsi, her, hepsi var.
Hepsi var.
Beslenme de var.
davet edin.
Gezme de var.
Şimdi biz burada vakit geçiriyoruz.
Davetlisiniz hepiniz arkadaşlar.
Evet, alsana. Çağırın. Yani şey yap, spor.
Mersin'de altı yedi tane beslenme merkezi var sponsorumun. Her birine davet ediyoruz teker teker.
Evet, tebrik ederim. Gerçekten.
Biz teşekkür ederiz.
Çok çok şurada.
Bakan TOGG nerede? TOGG'u çarpmışlar dediler de.
Aha.
Ankara'da Sadece fotoğraf.
Tur atabilir miyiz?
Bakanım kendinizi o arabaya bindiğinizde nasıl hissediyorsunuz? Bir özelliği var mı bize söyleyebileceğiniz?
Çok iyi. Bir defa
En sevdiğiniz özelliği ne?
bir özgüven veriyor çünkü Türkiye üretiyor. Gerçekten.
İçinde diğer arabalardan farklı olan ne var?
E, tamamen elektronik. Hiçbir mesele yok.
Sanırım e, kablosuz şarj
Akıllı cihaz diyorum ben, araç demiyorum.
kablosuz şarj yeri de var telefon için.
<laughs> Ali'nin derdine bak.
Siri, Siri'yi tanıyor musun?
Siri'yi tanıyorum.
He, bu, bu da Ayşe.
Kullanıyorum telefonu.
Ayşe ne haber diyorum, iyiyim, hoş geldin diyor.
Bakanım çok teşekkür ederiz yoğun bilgilerinizden dolayı.
Ya.
İnşallah bir gün bize de nasip olur ama.
Bir de çok akıllı. Şundan dolayı çok akıllı olmana gerek yok. Öne takıyorsun, geriye takıyorsun, parka koyuyorsun. Araç ya öne gidiyor, ya geriye gidiyor, ya parka. He? Aynen öyle.